Selam YouTube. Kahvemi alıp geliyorum. Şurada bir yerlerde yulaf sütüm olacaktı ve yulaf sütümü de buldum. İş için Özbekistan'a, Semerkant'a geldim. Bir 3 gün buradayım. Sabaha karşı vardık otele. 2 saat ileride olduğumuz için burada sabah bayağı erkendi. Yatıp uyumayı denedim ama çok iyi uyuyamadım. Yanımda şu seyahatlere götürdüğüm V60'ın plastik dripper'ını getirmiştim. O plastik dripper'da bir kahve demledim ama tabii ki yetmedi. Uyandığımdan beri de böyle bir yulaf sütlü, buzlu, güzel bir latte'nin hayalini kuruyordum. Açıkçası otelde nedense yulaf sütü yoktur gibi geliyordu. Yakınlarda bir tane market buldum. Oraya gidip oradan yulaf sütü aldım. Aşağıda da makineyi kontrol ettim. Menüde espresso yazıyordu. Acaba o hazır kahvelerden yapılan Nescafe tarzı suda çözünen böyle makinelerden mi yoksa gerçek espresso makinesi mi diye baktım. Gerçek espresso makinesiydi. Bayağı mutlu oldum. Şimdi double espresso shot almıştım. Yulaf sütümü ekledim. Espresso'ya bir de buz eklettim ve adamlar böyle baya baya şaşırdılar. Ama her şey şu güzel kahveye ulaşabilmek için de. Çok güzel. Yaşasın. Çok mutlu oldum. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Dilerim her şey yolundadır. Ben de her şey yolunda. Tatiller bitti. İş hayatıyla ve gerçek dünyayla tekrar yüzleşme vakti geldi. Ama dündü galiba. Tabii dündü. Dünkü uçuşa giderken hemen zaten yine Haziran sonu için böyle bir tatil planı, bir seyahat rotası oluşturduk gibi. Hatta kahvemi içerken şimdi otel, bilet falan bakayım. Rezervasyon yapabiliyorsam eğer rezervasyon yapayım. Ama öncesinde buradaki marketten neler aldım onları göstereyim. Açıkçası Özbekistan'da bu kadar çok çeşit görmeyi beklemiyordum. Avrupa'da bile görmediğim, Japonya'da bile görmediğim şeyler gördüm. Bayağı meraklıyım o yüzden. Kahveyi şuraya bırakayım. Klimayı açıp geleyim, o da çok sıcak.
Şimdi Özbekistan'da süpermarketten neler aldım videosuna hoş geldiniz. Video bir anda buna dönüştü. Ahmet Tea'nin uyku çayını aldım. Biz bu uyku çaylarını çok seviyoruz. Türkiye'de de çok farklı marka denedik. Yurt dışına da her çıktığımızda yine gördüğümüz diğer markaların bitki çaylarını alıyoruz. Bunun içinde de yine bal, lavanta, papatya falan filan gibi bitki çayları ve bitki özleri varmış. Splat'in diş macunlarını Türkiye'de de sıklıkla kullanıyoruz. İndirime girdiğinde de hatta stoklamak için alıyoruz. Burada bunlar kaç TL'ydi hatırlamıyorum ama 60 lira mıydı? Ya da 30 TL miydi? Bilmiyorum, neyse hatırlamıyorum. Çok uygundu. O yüzden daha önce de kullandığımız şu iki versiyonunu aldım. Şimdi odada içerim diye mineralli su aldım. Tuzlu karamelli M&M's aldım. Bunu da muhtemelen akşam tatlı niyetine yiyeceğim. Lipton'un kombuça ürettiğini Özbekistan'a gelene kadar bilmiyordum. Kutuların da tasarımlarının tatlılığına bakar mısınız? Bu mangolu ve çarkıfelek meyveli olanı, raspberry neydi? Ahududu. Bu da ahududulu olanı. İkisini de çok merak ediyorum. Ya bunları burada içeceğim ya da İzmir'e götürüp Hasan Can'la birlikte tadım videosu çekeceğim. Henüz karar vermedim. Bakalım. San Pellegrino'nun şekersiz kokteyl yazan bir versiyonunu buldum. Bunu da burada içerim, buzdolabında soğutup diye aldım. Eğer çok güzel çıkarsa birkaç tane yedekleyip Türkiye'ye de yanımda götürürüm yine. Çocuklarım için, evlatlarım için balıklı mamalar aldım. Lay's Flamin' Hot'ın daha önce salsalı versiyonunu görmemiştim. Ben acılı cips çok seviyorum. Bunu da birazdan bir şeyler izlerken ya da belki bu videoyu düzenlerken yerim diye Lay's'in acılı bir versiyonunu aldım. Şu hazır noodle'ların bu versiyonunu ben baya baya seviyorum. İçindeki o böyle peynir tozuyla birlikte kremamsı çok güzel bir dokusu oluyor. Bu da onun kocaman versiyonuydu. Muhtemelen akşam bunu yaparım. Kucağıma da bilgisayarımı alırım. Bir şeyler izlerken bunu yerim. Matcha ve yaban mersini mi? Biri matcha ve yaban mersini mi dedi. Yani biri benden mi bahsetti? Hazır matchalı ve yaban mersinli bir çay buldum. Tabii ki görür görmez aldım. Son olarak bir de Ahmet Tea'nin English Breakfast çayını aldım. Bu çayı Türkiye'de zaten severek içiyoruz. Burada Türkiye'dekine kıyasla 150-170 TL gibi daha uygundu. Neredeyse yarı fiyatına. O yüzden zaten sürekli kullandığımız bir şey olduğu için bir de bunu aldım.
Market otele yürüyerek 5 dakika uzaklıkta ve gerçekten çok büyük, çok fazla ürün var. Bugün böyle bir muhtemelen yarım saate yakın gezmişizdir. 2 gün sonra ya da yarın tekrar gidip bugün almadığım ama almayı düşündüğüm ürünleri alacağıma o kadar eminim ki. Neyse, market alışverişi de gerçekten benim kardiyom gibi bir şey. Yani farklı bir şehre gittiğimde ülkelerin kültürlerini, yapılarını, mimarisini, sanat eserlerini, sokaklarını, yemeklerini, insanlarını keşfetmeyi seviyorum ama marketlerine gidip marketlerini gezmeyi ve marketlerinde alışveriş yapmayı inanılmaz seviyorum. O zaman arayı fazla açmadan ben hemen bu videoyu düzenleyeyim, yükleyeyim. Bu video ve Özbekistan market alışverişim de böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.